Şafak Mahmut Yazıcıoğlu 65 bin lira yüzünden mi öldürüldü? Eşi Ece Erken, o geceyi hıçkıra hıçkıra anlattı. Türkiye'yi sarsan cinayette avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun eşi Ece Erken, Show Haber'e yaptığı açıklamalarda gözyaşları içinde, "Keşke yaralasalardı, niye canına kıydılar," dedi. Konuşurken hıçkırıklara boğulan Erken, 65 bin lira tartışmalarına ilişkin ise, "İnanmıyorum. 65 bin lirayı Şafak cebinden verirdi. Öyle olmazdı." Açıklamalarında bulundu. Beşiktaş'ın eski yöneticisi ve sunucu Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu balık restoranında uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Türkiye'nin gündemine oturan cinayette 11 şüpheli yakalandı. Yakalananlar arasında 2 gündür her yerde aranan Kadir Yasak, ağabeyi Ali Yasak, Seccad Yeşil ve Serkan 500'üncü'nün de olduğu öğrenildi. İki şüpheli Uğur Can B. ve Gökhan K. Olay günü yakalanmıştı. Memleketi Rize'de bugün toprağa verilen Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun eşi Ece Erken, Show Haber'de yaptığı açıklamaları sırasında cümleler boğazına düğümlendi. Konuşurken hıçkırıklara boğularak, "Keşke yaralasalardı, niye canına kıydılar," diyen Ece Erken, "Evden nasıl çıktığımı bilmiyorum, taksiye bindim. Dediler ki, ayağından vuruldu korkma, bir şeyi yok. Dedim ki, en kötü sakat kalır, ben ona bakarım. Beni yaşarken öldürdüler. Çocuklarına aşıktı. Biz birlikte yaşlanacağız diyorduk. Son nefesimi yanında vereceğim. Keşke ben ölseydim. Hala inanamıyorum, diye konuştu. O geceyi anlatan Ece Erken, beni her toplantıya götürürdü. O gün getirmedi. Oturur beklerdim onu. Kocamı 12.15'te aradım, niye aramadın bu saate kadar, dedim. Aşkım gazeteciler var, başkan, Fikret Orman, gitti çok oldu, dedi. İçime doğdu 12.30'da tekrar görüntülü aradım, neredesin niye çıkmadın, diyecektim. Telefonu açmadı, dedi. Olay gecesi apar topar yola çıkan Ece Erken, hastaneye gittim. Ben girdiğimde bir kolumdan birisi bir kolumdan birisi tutuyordu, kaybettik diyordu, açıklamalarında bulundu. 65 bin lira tartışmalarına ilişkin konuşan Erken, inanmıyorum. 65 bin lirayı Şafak cebinden verirdi. Öyle olmazdı. Davaya bakacak hakime sesleniyorum. Ayağına sıkmış zaten, yürüyemiyor, daha niye sıkıyor? Sen niye her yerine sıkıyorsun? Duran adamın ayağına sıkılırsa cinayete teşebbüs. Bu adam 10 yılda çıkarsa hakkımı helal etmiyorum. O kadar korkuyorum ki erken çıkacaklar diye. Bu iş planlı. Bu işin arkasında kimler var, dedi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.